Gençler hoş geldiniz. Aralık ayındayız. Aralık Y K S için gerçekten çok önemli bir ay. O yüzden benim de söylemek istediğim üç beş tane konu var. Bu konuları bugün sırasıyla konuşacağız. Ancak her şeyden önce sizlere söylemek istediğim, daha doğrusu anlatmak istediğim çok ufak bir tane hikaye var. Şimdi gençler çoğunuzda netlerim istediğim gibi değil, vaktim az kaldı, işte kışa kadar geldik, bundan sonra hiçbir şey olmaz gibi bir düşünce var. Kafanızdan bu düşünceyi tamamen silmek adına, size biraz motivasyon olması adına Ceren'in hikayesini anlatacağım size. Ceren gençler geçen seneden bizim öğrencimiz. Aralık ayına kadar hiç ders çalışmıyor. Yani hiç ders çalışmıyordan kastım sadece okula gidiyor. Okulda derslerini dinliyor. Eve geldikten sonra sadece bir saat falan okul tekrar ediyor ve ondan sonra başka hiçbir şey yapmıyor. Yazın başından itibaren çalışması sadece bunlarla sınırlı. Aralık ayına kadar bu şekilde geliyor. Ondan sonra Aralık ayında Ceren'e bir şey dank ediyor. Yani benim bu sınava çalışmam lazım moduna giriyor ve Aralık ayında gerçekten Y K S'ye hazırlanma kararı alıyor. Bizim elimizde ta o zamandan seviye tespit sınavı sonuçları var, deneme sınavı sonuçları var. Aralık ayının başında gençler Ceren'in yaptığı neti söylüyorum size: elli beş T Y T sıfır A Y T. Yani sıfır A Y T derken A Y T'ye hiç girmemiş, konuları dahi bilmiyor. Muhtemelen girse de beş on net bir şey çıkaracak yani. Aralığın başında bu kız tam olarak bu konumda. Şu anda sizin bulunduğunuz ayda, bulunduğunuz günde elli beş T Y T'si var, sıfıra yakın A Y T'si var ve gerçekten Y K S'ye çalışma kararını yeni alıyor. Aralık ayından sonra Baykuş'a dahil oluyor ve o zamandan itibaren inanılmaz bir şekilde çalışıyor ve sonrasında senenin sonunda eşit ağırlıkta iki yüz otuz üçüncü oluyor. Bakın aralığa kadar sadece okula gidiyor, sadece okul derslerini tekrar ediyor. Aralığın başında elli beş T Y T yapıyor, A Y T'de neredeyse sıfır. Ondan sonra bir adanmışlık, azim, kararlılıkla Y K S'ye çalışıyor. Hiçbir gününü pas geçmiyor. Gerçekten ben çalışma saatlerine falan da bakabiliyorum sistemden. Her gün varını yoğunu ortaya koyuyor ve de bu yolculuğun, bu maceranın sonunda eşit ağırlıkta iki yüz otuz üçüncü oluyor. Bunu şu yüzden anlatıyorum. Gerçekten her şey mümkün. Aralık ayından itibaren her şeyi yetiştirmek mümkün. Her eksiği kapatmak mümkün. O yüzden şu anda durumunuz, konumunuz ne olursa olsun ben yapamam, edemem, yetişmez gibi hiçbir düşüncede olmamanız gerekiyor. Ha tabii ki şu ana kadar istediğiniz noktaya gelememeniz ya da şu anda bir şeylerin ciddi eksik olması evet bir sorun. Bu size motivasyon olmalı. Tıpkı Ceren'e olduğu gibi. Yani bu pes etmeniz için bir sebep değil, daha çok çalışmanız için bir sebep olmalı. Bu videoya doğruluğundan da yüzde yüz emin olduğum böyle küçük bir hikayeyle başlamak istedim. Benim direkt olarak tüm anına birebir şahit olduğum bir hikaye. Zaten Baykuş'ta başaranları da çıkmıştı. Belki oradan hatırlıyorsunuzdur. Gerçekten daha geçen seneden elimizde böyle bir hikaye varken Aralık ayında durup ben kötüyüm, benim çok eksiğim var, olmayacak, kapanmayacak demek inanılmaz saçma. Videoda dediğim gibi böyle başlamak istedim ki videonun en önemli kısmı bence bu. Hiçbir şekilde işte aralığa geldik artık iş işten geçti mentaline girmiyorsunuz. Eğer girdiyseniz de bir an önce bırakıyorsunuz. Şimdi gençler gelelim bir diğer konumuz olan T Y T A Y T dengesine. Eğer ki A Y T'yi halen bekletiyorsanız lütfen bir an önce başlayın. Bunu söylemekten dilimde tüy bitti ama size sınavı kazandıracak esas şey A Y T, A Y T, A Y T. O yüzden halen A Y T'ye başlamadıysanız bir an önce A Y T'ye başlamanız gerekiyor ve de lütfen şunu anlayın. A Y T'ye bir bütün olarak başlamanız gerekmiyor. Yani A Y T'ye başlama kararı ben tüm derslerde başlıyorum veya hiçbirinde başlamıyorum şeklinde keskin bir karar olmamalı. Eğer ki bir derste A Y T'ye başlayabilecek yeterliliğe geldiyseniz lütfen o derste hemen A Y T'ye başlayın. Bunları da çokça söyledim ama kabataslak bir daha üzerinden geçmek gerekirse A Y T matematik için T Y T matematikte ilk on iki konuyu hallettiyseniz fonksiyonlarla A Y T matematiğe başlayabilirsiniz. A Y T fizik için T Y T fizikteki bağlayıcı konuları yani mekanik dediğimiz konuları hallettiyseniz A Y T fiziğe başlayabilirsiniz. A Y T kimya için T Y T kimyada bağlayıcı olarak nitelendirdiğimiz konuları, yani nedir onlar? İşte atom ve periyodik sistem, kimyasal türler arası etkileşimler, kimyasal hesaplamalar ve kimyanın temel kanunları. Bu konuları bitirdiyseniz A Y T kimyaya başlayabilirsiniz. A Y T biyolojide kalıtım haricindeki biyolojiyi bitirdiyseniz, yani kalıtımı da hani hazır oraya kadar gelmişken kalıtımı da katıp bitirseniz sonra geçseniz tabii ki daha güzel olur ama kalıtım haricindeki kısım bittiyse direkt olarak A Y T biyolojiye başlayabilirsiniz. Sayısal dersler için kabataslak böyle. Zaten eşit ağırlık derslerinde durum biraz daha farklı. Edebiyatın hiçbir bağlayıcısı yok. Direkt başlayabilirsiniz. Tarihte T Y T A Y T ortak müfredat, yani zaten tarih çalışmaya başladıysanız otomatik olarak A Y T çalışmaya başlamış oluyorsunuz. Coğrafyaya gelirsek de T Y T A Y T coğrafya ortak müfredat gibi bir şey. A Y T'nin ayrı konuları var, T Y T'nin ayrı konuları var ama T Y T coğrafya asıl zor olan kısım. T Y T'yi hallettiğinizde A Y T coğrafya zaten genel kültür gibi kalıyor. Ders ders A Y T'ye başlama gereklilikleri bu şekildeydi. Ben artık gerçekten A Y T'ye başlanmalı mı konusunu konuşmak dahi istemiyorum. A Y T kesinlikle başlanmalı. Sana sınavı kazandıracak olan şey A Y T. Eğer ki bu tarihte halen A Y T'ye başlamadıysan lütfen bu saydığım derslerden, seni ilgilendiren derslerden saydığım yeterlilikleri sağladığın derslerde bir an önce A Y T'ye başla. Şimdi gelelim T Y T'den branş denemelerine. Bence bu ay için bu da çok önemli bir konu. Gençler, branş denemesi gerçekten önemli. Hem sınav temposuna hazırlanmak için, hem sınav formatında soru çözmek için, hem de karma soru görmek, yani eşittir bir nevi tekrar etmek için branş denemeleri oldukça elzem. Bu tarihlerde T Y T'de geçebildiğiniz her dersten branş denemesine geçebilirsiniz. Deneme düzeni olarak üç günde bir tane T Y T genel denemesi bitirecek şekilde çözmek bence süper. Yani şunu kastediyorum. Birinci gün mesela Türkçe, ikinci gün matematik, üçüncü günde fen sosyal. Bu şekilde aslında üç günde bir tane T Y T genel denemesi bitirmiş oluyorsunuz. Bu düzen bence hem sürdürülebilir hem de üç günde bir tüm T Y T derslerini gördüğünüz için oldukça verimli. Eğer ki tüm derslerden denemeye geçebilecek durumdaysanız bu düzeni bence takip edebilirsiniz. Ha şimdi diyeceksiniz ki her dersten işte denemeye geçecek düzey nedir? Bunun inanılmaz net bir baremi olmasa da ben size genel geçer bazı baremler verebilirim. Türkçe için gençler, eğer ki dil bilgisini hallettiyseniz, paragraftan da iki tane veya üç tane kitabı hakkıyla bitirdiyseniz artık bence Türkçe denemelerinin vakti gelmiş de geçiyor demektir. Yani paragraftan güzel bir şekilde iki tane veya üç tane kitap çözdüyseniz, dil bilgisi de hallolduysa gidip paragraftan dördüncü, beşinci, altıncı kitabı çözmeye hiç gerek yok. Direkt olarak Türkçe denemelerine başlayabilirsiniz. Matematiğe gelecek olursak ilk on iki konu bittiyse, problemlerden ana bir çalışma yapıldıysa ve de geometriden üçgenler hallolduysa T Y T matematikten de denemeye geçebilirsiniz. Fende konuların bir tur bitmesi şart T Y T fen denemesi çözmek için. Eğer ki parçalı dersi bitirdiyseniz onu çözün. Yani şunu kastediyorum. Mesela biyolojiyi bitirdiniz ama kimya devam ediyor. Biyoloji denemesi çözün. Kimya bitince kimyayı, fizik bitince fiziği eklersiniz. En sonunda T Y T fen genel denemesine dönersiniz zaten. Sosyalde şu anda muhtemelen birçoğunuzun, özellikle sayısalcıların eksiği vardır. Eğer ki en kötü ihtimalle soru çıkan coğrafya konularına bir tur göz attıysanız sosyal denemesi de çözebilirsiniz. Bir diğer konu olarak eşit ağırlıkçılara çok ufak bir parantez açmak istiyorum bu videoda. Gençler, eğer eşit ağırlığın hiçbir sözel dersine başlamadıysanız lütfen en azından edebiyatla başlayın. Şunun ben de yüzde bir milyar farkındayım. Sizin gününüzün yüzde yetmişi sekseni matematik, geometriyle geçmeli. Geçsin de zaten. Bakın bunda hiçbir beis yok. Kesinlikle gününüzün eğer ki hani matematiğiniz normalse, normal bir öğrenci kadarsa şu anda yüzde yetmişi yüzde sekseni matematik geometriye gitmeli. Bu konuda kesinlikle hemfikirim. Ancak eşit ağırlık derslerinin hepsini de ikinci döneme, özellikle de ikinci dönemin ileriki dönemlerine bırakmak harbiden çok akıllıca bir fikir değil. O yüzden ben demiyorum ki size matematik geometriden feragat edin ve üç tane eşit ağırlık dersini beraber götürün. Ancak en azından bir tane bir tane sözel derse başlayın. Bir tane sözel dersi matematik geometri hacminizle beraber ilerletin. Bu noktada da edebiyattan biliyorsunuz yirmi dört soru geldiği için, yani tarih ve coğrafyanın bir buçuk katı puan getirdiği için ilk dersiniz bence kesinlikle edebiyat olmalı. Halihazırda T Y T'nizi ilerletirken, A Y T matematiğinizi, geometrini vesaire ilerletirken edebiyata başlamadıysanız bence başlayın. Bu şekilde bir yandan sözel dersleri tek tek ilerletmiş olursunuz. İlerisi için size bir stres, bir baskı yaratmaz. Çok kronik bir sorun olduğunu bildiğim için bu videoda, Aralık videosunda geometriye de ufak bir parantez açmak istiyorum. Biliyorum ki birçoğunuz halen geometri çalışmıyorsunuz. Geometriye ayrıca bir önem, özen göstermiyorsunuz ve birçoğunuzun geometride çok ciddi eksikleri var. Gençler, size şu acımasız gerçeği hatırlatmak istiyorum. Tek başına geometri T Y T F'nin bir buçuk katı puan getiriyor. on tane soru T Y T'de var, on tane soru A Y T'de var. Bir A Y T sorusu iki nokta üç T Y T sorusuna denk puan getiriyor. Yani geometri toplamda otuz üç T Y T sorusuna denk puan getiriyor. Bu da T Y T F'nin bir buçuk katından fazla. Yani T Y T F'nde üç tane kocaman ders var. Onlarca konu var. Fizikte optik gibi, biyolojide sınıflandırma kalıtım gibi, kimyada mol gibi inanılmaz derin konular var. Ve durum bu şekilde olmasına rağmen bir geometri, yani üçgenler hallolduğunda yarısı hallolan geometri bu üç tane T Y T Fen dersinin bir buçuk katı puan getiriyor. Ve siz halen bu dersi çalışmıyorsunuz, erteliyorsunuz. Bu gerçekten bakın tamamen matematiksel olarak, istatistiksel olarak konuşuyorum. Korkunç bir stratejik hata. O yüzden halen geometri çalışmıyorsanız, halen geometriyi erteliyorsanız mutlaka ve mutlaka geometriyi gündeme almanız gerekiyor. Şu anda kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik hala geometriye başlamadıysanız üçgenlerle geometriye başlamak. Son olarak size şunu söylemek istiyorum. Bu videoda son partı buraya ayırdım. Videonun başında ufak bir motivasyon hikayesi anlattım size. Yalan bir hikaye değil. Her şeyle doğru bir hikaye. Zaten gidip kızın podcast'ini kendiniz de dinleyebilirsiniz. Buraya bir yere çıkartırız onu da. Neden bu videoya bu şekilde giriş yaptım? Böyle motivasyon işlerini inanılmaz sevmem biliyorsunuz. Ancak şu yüzden. Şimdi her ayın başında ya da her dönemin başında işte kırılma, saplanma, yok olma gibi videolar çeken insanlar var. Palyaçolar var biliyorsunuz. Ancak Y K S'de gerçekten de öğrencilerin toplu olarak zorlandığı dönemler var. Yani adı kırılma olmasa da tam olarak dediğim gibi öğrencilerin toplu olarak zorlandığı dönemler var. Ancak tabii ki her ay böyle bir ay değil. Fakat Aralık ayı böyle bir ay. Neden Aralık özellikle böyle bir ay? Şu yüzden gençler, birçoğunuz, bakın birçok öğrenci Aralık ayında ilk defa neye giriyor? A Y T denemesine giriyor. A Y T tokadı dediğim bir şey var benim. Yani A Y T çalışılsa da çalışılmasa da, zaten çalışılmazsa o tokat, tokadın niye geldiği belli. A Y T çalışan öğrencilerde de o soru bankasındaki sorularla deneme soruları arasındaki fark ve de iyi bildiklerini sandıkları konuları dahi A Y T denemesinde, ilk A Y T denemelerinde nete dönüştürememe sonucunda ilk A Y T denemesinin çok düşük gelmesiyle yenilen bir tokat. Bu tokadın sonucunda da birçok öğrencide zorlanma. Yani dediğim gibi Y K S öğrencilerinin kitlesel olarak zorlandığı, hatta kitlesel olarak ilk defa böyle mezun kelimesinin kafalarda çok ufaktan dönmeye başladığı bir dönem Aralık ayı. Bu tabii ki şunu kastetmiyorum. Hani öğrenciler gelip Aralık ayında abi ben mezuna kalıyorum kimse demiyor ama hani birine söylemezsin de böyle çok ufaktan kafanın içinde o düşünce yer eder ya, Aralık öyle bir ay. O yüzden videonun başına bu şekilde giriş yaptım. Videonun sonunda böyle bitiriyorum. Eğer böyle bir düşüncem varsa Şöyle atacaksın. Aralık'ta şu anda her şeyi başarmaya muktedirsin. Her eksik kapatılabilir, her şey başarılabilir. Sana videonun başında Ceren'in hikayesini anlattım. Aralık ayında başlıyor. elli beş T Y T'si var, sıfıra yakın A Y T'si var ve de bu sürecin sonunda eşit ağırlıkta iki yüz otuz üçüncü oluyor. Videonun altına şimdi abi o eşit ağırlık bir sayısalcı yazanlar olacaktır ama bak oradan kendine sen face çıkar. Ben zaten sana birebir örneği vermiyorum. Yani o kız bu kadar düşük netlerden gelip eşit ağırlıkta iki yüz otuz üçüncü olabildiyse sen de sayısalda ne olabilirsin? iki bininci olabilirsin, bin beş yüzüncü olabilirsin. Ben şunu demiyorum ki sana sıfırdan gelip sayısalla aynı derece yapabilirsin. Ha belki yapabilirsin bu arada da aynı zorlukta olmadığını ben de farkındayım. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum sadece. Aralık ayında ne eksiğin olursa olsun kapatılabilir. Bu yüzden bırakmak için inanılmaz erken, yani havlu atmak için inanılmaz erken bir ay. Kafanda böyle bir düşünce varsa sen de Aralık ayında o zorlanan çocuklardan, şüphe eden çocuklardan bir tanesiysen lütfen etme. Çünkü sen sadece kendini biliyorsun. Ben senin gibi binlerce öğrenci biliyorum. Dediğim gibi Aralık ayında halen her şey başarılabilir. Bak ben dediğim gibi motivasyon işini çok sevmem. Hayal asla satmam. Doğru olmadığına inanmadığım bir şeyi söylemem. Ben söylüyorsam emin ol inanarak söylüyorumdur. Gerçekçiyimdir, realistiyimdir. Aralık ayında her şey başarılabilir. O yüzden aklında olumsuz bir düşünce varsa lütfen kafandan şöyle dediğim gibi dışarı fırlat gitsin. Durumlar böyle. Aralık ayında benim söylemek istediklerim bu kadardı. Dediğim gibi her ay bence çok önemli bir ay değil ama önemli aylar kesinlikle var. Aralık da onlardan bir tanesi. Böyle önemli aylar oldukça, önemli olduğunu düşündüğüm aylar oldukça sizin de görüşlerimi ve önemli olduğunu düşündüğüm konu başlıklarını paylaşıyor olurum zaten. Video size faydalı olduysa ne yapacağınızı biliyorsunuz. Beğeni, zart zurt onları hallediyorsunuz. Seviyorum sizi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.